Evet, 2020 yılı birazcık hüzünlü bir yıl oldu ama 2021 yılında hedeflerinizi gerçekleştirmeniz adına size çok güzel bilgiler vermek istiyoruz. Bugün konuğumuz var, Sude. Biz ortaokuldan tanışıyoruz.
Merhaba, ben Sude Kakıcı. Yunus'la ortaokuldan beri arkadaşız. Bugün de bilinçaltı vesaire.
Evet, ben işte hatırlarsanız bilinçaltı hakkında bir video atmıştım. Sude de o konulara ilgiliymiş. Sonra birazcık fikir alışverişi yaptık. Baktım çok güzel bilgiler veriyor, dedim gel bizim canlarımızla paylaş o bilgileri. Bugün konumuz hedeflerimizi gerçekleştirme ve bu yolda neler yapmalıyız, neler bize yardımcı olur bilinçaltını kullanarak onlar hakkında bahsedeceğiz.
Aslında daha çok hedefleri gerçekleştirirken yollamamız gereken veya kendimize inanmamız gereken enerjiden bahsedecektik.
Evet, bu yüzden yani aslında her hedefe bu uyabilir. Sonuçta hani para kazanma olabilir, istediğiniz okul olabilir, istediğiniz araba olabilir. Şimdi ilk maddeden sen başla istersen.
İlk maddemiz hayal etmekti.
Evet.
Gerçekleşmesi daha olası gelen hayallerinizi düşünmek ve onlar için daha fazla çaba göstermek ve çalışmak sizi enerjinizi de daha çok yükseltir. Gerçekleşmeyeceğini düşündüğünüz daha uç bir hayali sürekli onu tekrar ederseniz enerjinizi de düşürmüş olursunuz. Gerçekleşmesi daha olası bir şeyi hayal ederseniz ona ulaştığınızda da kendinize olan güveniniz arttığı için onu daha adım adım enerjinizi yükselterek böylelikle hedeflerinizi de büyüterek ilerlemiş oluyorsunuz.
Evet, şöyle ki bu sizi hayal kırıklığından koruyor. Çünkü hani birden bilinçaltını nasıl kullanacağını biliyorsunuz diye hemen istediğiniz noktaya gelmeniz olası bir şey değil. Yani bunu merdiven gibi düşünebilirsiniz. Mesela paradan örnek vereyim herkesin anlayacağı. Belki 1 milyon TL sahip olmak istiyorsunuz ama bu ilk 1 milyon TL hedeflemek yerine 10 bin, 100 bin diye giderseniz daha olası olur ve ilk 10 bini kazandıktan sonra bunu işe yaradığını görür ve kendinize olan güveniniz de artar. İkinci önemli konu da inanmak. Eğer siz yani 1 milyon birden kazanmak çok inandırıcı gelmez. Eğer siz kendiniz inanmazsanız zaten bu anlattıklarımızın hiçbiri işinize yaramaz. Ama 10 bini kazanmak daha inanılsı olduğu için inanmanız daha kolay olur. O yüzden sıkıntı yaşamazsınız.
Aynı zamanda da inanmanın gücü adına da şüphe etmemek. Şüphe etmemek de size ne kadar bir hayale bağlanırsanız gerçekleşmesi o kadar olası olur.
Evet.
Çünkü siz gerçekten inanmadığınız zaman olmuyor. Benim bu çokça başıma geldi.
Evet.
Hani çok duvarlarıma yazdım, yok şunu istiyorum, yok bilmem ne vesaire. Sonra onu ertesi gün unuttum ve onu emek ve çaba göstermedikçe sizin ona karşı aranızda bir mesafe açılıyor ve onunla olan bağınız da kopuyor. O bağ ne kadar güçlenirse, siz ona ne kadar emek verirseniz, ondan ne kadar şüphe etmeyerek, inanarak yaparsanız bunun daha hızlı sonuç aldığını da görebiliyorsun hem de.
Evet, aslında her gün bunu tekrarlamamız lazım. O yüzden hatta bizim diğer maddemiz de yazmak.
Bir bilimsel açıklama hedeflerinizi yazdığınız zaman %70 olma olasılığını arttırdığını gösteriyor. Burada da dikkat etmeniz konu yazma şekliniz. Kullandığınız zaman, yani mesela ben ileride doktor olacağım dediğiniz zaman bunu hep gelecek zamanda ileri ertelemiş oluyorsunuz. Onun yerine ben doktor oluyorum demeniz lazım. Yani oldum derseniz de olmaz.
Oluyorumdan ziyade bence oldum daha mantıklı.
Niye?
Çünkü olduğuna kendin o an hani ben şu an çok mutluyum. Ben şunu oldum vesaire vesaire dersiniz. Bir de şu şekilde yaparsınız. Doktor oldunuz atıyorum. Doktor olmak istiyorsanız eğer doktor oldunuz. Doktor olduğunuzda bir gününüzü hayal ederseniz hani bugün zaten doktormuşsunuz gibi davranırsanız hayalinize onu öyle yazarsanız.
Doktor olacaklarmış. <laughs> Tamam tamam, kusura bakmayın, devam edin.
Ne diyordum?
Ya ben burada şeye inanıyorum. Biraz bölündük. <laughs> Şimdi oldum yazdığınız zaman aslında artık yani bilinçaltı şey olarak algılayabilir. Yani oldu artık yapmama gereken bir şey yok. Ama burada senin dediğin şey bence yanlış anlaşılabilir. Olduğum gibi hissetmeniz lazım. Yani o enerjiyi yaymanız lazım. O şükrü duymanız lazım. Ama bence yazarken oluyorum yazmak doğrusu ben öyle öğrendim. Ama hissederken mesela günlük yaşantınızda sanki doktor olmuş gibi mutlu olmanız lazım. Ya da istediğiniz hayali gerçekleştiriyor gibi yaşamanız lazım. Eğer mesela doktorsanız onun yaşantısına kendinizi adapte etmeniz lazım.
Ben bu dediğimi bir sonraki maddeyle de birleştirerek açıkçası demek istemiştim.
Kanımca.
Şöyle, eğer olduğunuzu hayal ederseniz, o gününüzü yazarsanız, mesela şu an doktorsunuz, ben şu an doktorum, hastaneye gittim veya o gün içinde olanları sanki olmuşsunuz gibi gerçekten hayal ürünü olarak bir yazarsanız hani onun gerçekleşme olasılığı da oluyor. Bu benim başıma bir kere gelmişti. Hani bir şeyi, onun konusunu vermeyeyim ama o gerçekleşmiş gibi yazmıştım ve onları...
Anla. Şey mi, telebit yoluyla mesaj attım ama.
Hayır.
<laughs> Ve bunu bir işte belgeselde izlemiştim. Adam mesela bir arabayı binmek istiyor. Yani arabaya sahip olmak istiyor. O yüzden her gece uyumadan önce, bu arada uyumadan önce yapmamızın sebebi de beyin uyumadan önce teta frekansına geçiyor. Alfa vardı, beta vardı, teta vardı.
Beta.
Beta işte günlük hayattaki, alfa teta'dan önceki, teta da işte ulaşabileceğiniz en maksimum şey değil ama uyumadan önceki şey. Oradaki düşündükleriniz genellikle gerçek olması en yüksek şeyler. Çünkü direkt bilinçaltına enjekte ediyorsunuz fikirleri. Uyumadan önce adam mesela yatıyor, uykuya dalmadan önce o arabayı bindiğini hissediyor, kullandığını hissediyor. Ve ne kadar organınızı yani duyularınızı çalıştırırsanız bunun gerçekleştirme imkanı artıyor. Mesela bindiğinizdeki koku, motordan gelen ses, elinizi tutuşunuz.
Ne kadar hayal ederseniz, ne kadar onu hissederseniz o kadar yakın oluyorsunuz.
Evet yani gerçeğe olabildiğince yakınlaşması lazım hayalin.
Yani paranın kokusunu almak, ona dokunmak gibi.
Şöyle saçarken falan.
Yani o yüzden her uyumadan önce hedeflerinizi ilk önce yani ne istediğinizi de bilmeniz lazım. İlk başta hedeflerinizi oturtun, ne istediğinizi, onları yazın. Sonra onları her gece sanki olmuş gibi, istediğiniz arabaya binmiş gibi, sanki doktor olmuşsunuz da hastaneye gidiyorsunuz, önlüğünüz üzerinizde ya da mesela sevdiklerinizin senden gurur duyuyorum demesini duyuyorsunuz. Bunların hepsi bilinçaltına etkili şeyler. Onun dışında benim de yaptığım ve size önereceğim başka şey de vizyon tablosu. Bunun için yine doktordan örnek verelim ya da paradan. Mesela istediğiniz üniversiteyi kazandığınıza dair <laughs> belgeyi çıkarın bir şekilde. Bu öğeyi denetleden falan yazıları değiştirebiliyorsunuz. Onu bir şekilde bulursunuz.
İstediğiniz sonuç ve üniversite bölümü vesaire gibi.
Evet. Onu koyun mesela odanızda her gün görün, başucunuzda olsun. Mesela bankanızda görmek istediğiniz parayı koyun oraya. Sanki mesela telefondan açtınız bankayı. Onun ekran görüntüsünü editleyin ve o parayı koyun. Ve bunu her zaman gözünüz önünde bulunsun. Her zaman onu görün ve ona göre hareket etmeye çalışın.
Ve şu an dediklerimizde ha aynen onu yazsak olacak falan gibi yani böyle inanmadığınız olabilir.
Evet.
Ben de buna bir örnek verebilsem gerçekleşmiş bir şeyden örnek vermek istiyorum.
Çok güzel olacak.
Bir videoda duymuştum ben bunu. Başka birinin anlattığı bir videoda. Orada şey diyordu. Hani bir kız evlenme teklifi almak istiyordu.
Hı hı.
O evlenme teklifi almak istiyordu ve şunu, o da bir yerde bunu okumuş. Sonra bir dergiden bir yüzük kesmiş öylesine.
Hı hı.
O yüzüğü sonra bir defteri varmış. Hani normalde günlük tuttuğu bir defter. Oraya yapıştırmış. Ben de şurada şu şekilde bir evlenme teklifi almak istiyorum vesaire gibi. Hani bizim bu zamana kadarki dediklerimiz önceki maddelerden de anlayabileceğiniz üzere oldu veya oluyor. Hani ona inanarak, gerçekten şüphe etmeyerek, gerçekleşeceğini düşünerek yazmış bunları. Ve sonrasında kızın evlenme teklifi aldığı yüzük o aynı dergide kestiği yüzüğün aynısıymış vesaire. Hani bunu aynısını şu şekilde yapanlar da var. Yok istediği evi vesaire hani hayal edip onları yapıştıran vesaire de.
Bununla ilgili çok güzel bir örnek var. The Secret belgeseli.
Aynen.
Konuşmuştuk zaten. Çok güzel. Netflix'te var. İzleyebilirsiniz. Onda mesela bir adam bu vizyon tablosunu yapıyor. Yıllar geçiyor. Yeni bir eve taşınıyorlar. İşte eşyalar kutulara taşınmış. Sonra oldu bir kutuyu açıyor. O vizyon tablosunu görüyor. Diyor ki baba bu ne? Orada adam şok oluyor. Çünkü yıllar önce beğendiği ve bu eve sahip olmak istiyorum diye astığı evin tıpatıp aynısına sahip olmuş.
Bu benim başıma da geldi. Hani anlatamayacağım bir konuda başıma geldi. Gerçekten hani istediğim bir şeyi ben unutmuşum, yazmışım onu. Bunu ben küçüklükten beri yapıyorum bu arada. Onu yazmışım ve sonra yıllar geçtikten sonra kitaplığımı düzenlerken fark ettim ki o gerçekleşmiş.
Evet.
O kağıdı bulduğumda fark ettim ve gerçekleştiğinde şöyle oluyorsunuz.
What the fuck?
Vay be.
<laughs>
<laughs>
Ya onun da şöyle bir şey de var. Yani ne istediğimize dikkat etmemiz lazım. Çünkü günün sonunda öyle ya da böyle oluyor. Yani o yüzden dikkat edin istediğinize. İlk emin olun ne istediğinizden. Bir de şöyle bir şey de var. Ben buna inanıyorum. Bir şeyden vazgeçirsen o oluyor günün sonunda. Yani bir şeyi çok istiyorsun ama artık yani vazgeçme demek ondan umudu kesmek değil ama bu olmasa da olurmuş diyebildiğin an o şeyler gerçekleşiyor.
Evet. Bir şey gerçekten, ben bunu Ekşi Sözlük'te bir yerde okudum. Hayatın sana sen bakarken soyunamıyorum demiş.
Ha, evet, ben de onu diyecektim şimdi.
<laughs>
Ya o bence o da doğru. Yani şeye kendinizi zorunlu hissetmeyin. Yani illa ki bu olması lazım. İlla ki doktor olmam lazım. Yani illa şöyle olması lazım. Yani bunun üzerine de başka video çıkar ama mutluluk yani bazı nesnel ya da manevi şeylere bağdaştırılacak kadar küçük şey değil yani. İlla ki doktor olunca mutlu olacaksınız ya da olamayınca mutlu olamıyorsunuz diye bir şey bence söz konusu değil.
Bir de ben bunu biraz inanca bağlıyorum. Tamam, çok dine düşkün bir biri olarak yaşamıyorum ama gerçekten şükretmenin ve tasavvur etmenin, hayal etmenin çok büyük bir etkisi oluyor bu konuda.
Evet.
Gerçekten şükretmek veya bir şey olmadı diye aşırı sinirlenmek saçma oluyor. O olmadığının bir sebebi gerçekten oluyor ve sizin için hayırlı olman elinde sonunda sizi buluyor. Siz istemediğiniz anda da. Niye bu kadar güldün?
Arkaya gülüyorum yani. Anlattıklarına tamamen katılıyorum. Hatta bu benim söylemek istediğim son noktaydı. Şükretmek. Yani ilk önce elinizdekilerle mutlu olmalısınız ki evrenden ya da Allah'tan neye inanıyorsanız daha fazlası gelsin. Yani siz nankör olursanız niye daha fazlası gelsin ki? Zaten elindekiyle bir kere mutlu olamamışsın. Yani ilk önce olduğunuz durumdan mutlu olun. Hani bu sonuçta enerji, mutluluk enerjisi diyoruz. Yani siz mutlu oldukça mutlu şeyleri çekiyorsunuz. Bunu bilinçaltı videomda da söylemiştim. Siz ne ekerseniz onu alıyorsunuz. O yüzden mutlu bir hayat sürdüğünüzde, mutlu düşündüğünüzde, pozitif düşündüğünüzde haliyle pozitif şeyler hayatınıza geliyor. Ama ondan önce yani bence ilk yapmanız şükretmek. Yani ben neye şükredeyim? Param yok, istediğim meslek yok demeyin. Bu videoyu izleyebiliyorsanız internetiniz var, telefonunuz var.
Artık yok.
<laughs> Artık yok. Yani gördüğünüz, görebildiğiniz gözleriniz, duyabildiğiniz kulaklarınız, aileniz, kaldığınız bir yeriniz, her şeyiniz var aslında. Şükredecek tonlarca şey var. Hatta size başka tavsiyem, hayallerinizi yazdıktan sonra şükrettiğiniz şeyleri de yazın. Hatta olmuş gibi de şükredin.
Bence onları ilk yazın.
Evet, ilk şükredin. İlk bir şükretme enerjisini çekin.
Bir de inanmadığınız sürece ne kadar başka size bunu anlatırsa, ne kadar yazarsanız yazın, siz gerçekten onu içten inanmadığınız sürece hiçbir şey olmayacak.
Aynen öyle.
Gerçekten.
Gelecek mi?
Geliyorum.
Gel.
Bir şey anlatacağım. Bana yaptırmıştın ya şükür.
Evet.
Kağıda 5 şey falan öyle. Evet arkadaşlar, az önce Yunus'un bahsettiği Sude'nin de bu 5 tane şükrettiğin şey olayı var. Yunus bana anlatmıştı. İlk başta biraz bana da fasafiso geldi ama ben böyle uzun süre devam ettim, bir ay falan. Her sabah kalktığımda istediğim 5 şey, şükrettiğim 5 şey ve şükredip olan 5 şey yazıyordum. Ama bunları da çok büyük tutmuyordum tabii ki. Çünkü bunlar günlük olduğu için günlük hedefler ne olabilir? Yani bugün sporunu yapmak, ne bileyim günlük 3 litre su içmek ya da daha büyük hayaller de yazıyordum yani.
Ondan sonra ben fark ettim ki yazdığım zaman yapmaya başlıyordum. Ondan önce yazıyordum ama kalıyordu. Yazdığım zaman her zaman bir bilinçaltımda aklımda o bulunduğu için elimden geldiği kadar hepsini tamamlıyordum.
Yazmanın ayrı bir gücü var ya, onu kullanın bence.
Bu aynı zamanda ders taktiği olarak da yazmak daha çok akılda kalıcı oluyor.
Evet yani.
O yüzden arkadaşlar şükretmeyi ve hayallerinizi yazmayı unutmayın. Benden bu kadar.
Bizden de bu kadar olsun. Çok uzatıp kafanızı karıştırmayalım. Daha videolar çekeriz zaten hazır beraberken. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.